Merhaba gençler, integral ve uygulamalarıyla ilgili yedinci test. Bakın bir değil, iki değil. <laughs> yedinci testten devam edelim. Evet, bugünkü sorular çok zor sorular değil. Ben çözdüm az önce. Ee, bunun integralini alacağız. Nasıl alıyorum? Bunun integrali ne demektir? X kare, bu üç x demektir. X yerine bir a yazıp bir b yazıp sonra da şey bir yazıp sıfır eşitleyeceğiz. Peki x yerine a yazarsam a kare eksi üç a eksi bir yazarsam bir eksi üç eşittir sıfır. Gördüğünüz gibi a kare eksi üç a artı iki eşittir sıfır. Çarpanları ayırırsam eğer a eksi iki ve a eksi bir olur. A dediğim şey ya iki ya bir olabilir. Hangisi olabilir demiş. iki olabilir. Şimdi burada yine artık değişken değiştirmeyi beni sıkı takip edenler artık öğrenmiştir. Ee, bir bölü x'in türevi neydi? Eksi bir bölü x kareydi. Bakın u dediğim şey bir bölü x olacak. Du dediğim şey eksi bir bölü x dx olacak. Peki ben bu eksiyi karşıya atarsam bakın buraya ne yazacakmışım u? Şunu gördüğüm yere de eksi du yazacağım. Peki yazalım. E üzeri u eksi du olduğu için onu da şöyle yapalım. Şimdi gördüğünüz üzere bu neyin türevidir? E üzeri u'nun türevidir. Yani eksi, eksi şundan kaynaklı. E üzeri u artı c. U gördüğüm yere de bir bölü x'i geri yazarsam ne oluyor? Eksi e üzeri bir bölü x artı c olacakmış demiştim. Bugünkü sorular biraz daha kolay diye. Ama artık e, videoları sürekli takip ediyorsanız artık mantığının yavaş yavaş oturması lazım. Bakın yine mutlak değerli bir soru tipi. Mutlak değer x neye eşit diyecektim? Sıfıra. Kökü sıfırmış diyoruz. Sıfırdan büyük değerler için artı, sıfırdan küçük değerler için eksi çıkacaktı. Peki benim sınırlarım ne? Eksi birden sıfıra, bakın eksi birden sıfıra negatif çıkacakmış. Yani eksi x küp dx artı sıfırdan bire, yani sıfırdan bire bakın artı çıkacakmış. Orası da x küp dx. Geriye kalan kısım çok kolay. Peki başlayalım. Eksi x üzeri dört bölü dört. Sınırlarım eksi birden sıfıra artı x üzeri dört bölü dört. Sınırlarım sıfırdan bire. sıfır yazarsam sıfır, eksi, eksi bir yazarsam eksi bir bölü dört. Eksi birin dördüncü kuvveti bir yapar. Dikkat edin. Artı bir bölü dört eksi sıfır. Buradan da bir bölü iki gelecekmiş cevabı.
Devam edelim. Evet, mesela çok basit bir değişken değiştirme. Neden? Bakın buraya u dersem hemen şurası du oluyor. Yani bir eksi sinüs x dx du oluyor. Peki yine de yazalım açık açık. X eşittir şey x artı kosinüs x eşittir u olsun. Her iki tarafın türevini alıyorum. bir eksi sinüs x dx eşittir du. Bakın sınırlarım. Ha, sınırları da belirleyelim. X'e sıfır verirsem burası ne olur? bir. Bakın şimdi x'e pi bölü iki verirsem kosinüs pi bölü iki sıfır demektir. Yani ne oldu? Pi bölü iki. Peki integrali yazalım şimdi. Ben ne demiştim? Ee, şu bir eksi sinüs x dx du oluyor. Burası da u oluyor. Peki bunun u'ya göre integrali ne demektir? Bu kimin türevidir? Ln u'nun. Ln u. birden pi bölü ikiye. E, u gördüğüm yere pi bölü iki yazacağım. Yani ln pi bölü iki olacak. E, burası da ln bir olacak. Ln bir zaten sıfırdır. Yani ln pi bölü iki olacakmış gençler. Dediğim gibi bugünkü sorular biraz böyle daha e, sınav tarzı sorular diyebiliriz. Daha çıkması olasılığı var. Peki biz e, logaritma e, a tabanında b üzeri x'li bir ifadeyi, yani bu ifadeyi ben ne yapabiliyorum? Başa çarpan olarak atabiliyordum. Yani aslında bu ifade ne demekmiş? X kare eksi bir ln e dx. E, ln e'nin de kaç olduğunu biliyorum. bir olduğunu biliyorum. Benim integralim ne hale geldi? Artık basit bir integral haline geldi. O da nedir? X küp bölü üç eksi x, sınırları yazalım. Ha, sınır yokmuş zaten. Artı c. E, x küp bölü üç eksi x artı c. Gelelim. E, yani on dokuz yıllık meslek hayatımda öğrencilerin en çok zorlandığı şeylerden bir tanesi. Ya şu, şunu bir türlü anlatamıyorum. Evet, bak kendi kendime de kızıyorum tabii, daha doğrusu. Anlatamıyorum. Ben anlatamıyorum. Siz değil. Siz anlıyorsunuz normalde. Anlatamıyor hocalar. Peki bakın şimdi şuraya iyi dikkat edin. Ee, şimdi y'nin türevi şu şekilde gösterilebilir. Bakın bu y'nin türevi demektir. Dy bölü dx şeklinde de, yani x'e göre türev alıyorsam bu şekilde de gösterilir. Peki bakın başlı başına d ne demektir? Mesela d x kare ne demektir? D bölü dx x kare ne demektir? Bunu şurada yanında yazmamın da bir önemi yok. Bakın bunu zaten bildiğiniz için Şuradan başlayalım. Bu d differential, bakın İngilizce aksanıyla söylüyorum. Ee, yani diferansiyel, yani türevini al demek. iki x ama bakın dx'li bir ifade bölü yok. O yüzden ne yapıyorum? Çarpı dx diyorum. Peki bunun ikisinin arasındaki farkı, bakın bunun türevini alıyorum yine. iki x dx, payda da ne var? Dx var. Bakın bunlar gitti. Burada iki x oluyor. Yani d x kare derken iki x dx, d x kare bölü dx dersem de haliyle ne oluyor? Şu oluyor. Yani umarım gayet açıklayıcı olduğumu düşünüyorum. Şimdi ben bunun yalnızca türevini alacağım. Ve kime göre türevini alıyorum gördüğünüz gibi, ya da şöyle ayrı ayrı bir kez daha yazayım. Tam otursun. Bakın d sin kare x ne demektir? Yani sinüsün, sinüs kare x'in türevini alıyorum. ikiyi başa çarpan olarak attım. Üstünü bir azalttım. Sinüs x'in türevini aldım. Kosinüs x yaptı. Bu da aynı zamanda ne demektir? Trigonometriden sinüs iki x demektir. Fakat bakın gördüğünüz gibi bölü dx yok. O yüzden çarpı dx diyorum. Umarım açıklayıcı olmuştur. Yani bu ifade ne demekmiş? Yani şuraya dikkat edin. Sinüs iki x dx bölü sinüs iki x. Zorlanacak hiçbir şey yok. Yani ne oldu? Bir tane dx kaldı. O da kimin türevidir? X artı c'nin türevidir gençler. Peki. Geldik güzel sorulardan bir tanesine. Ben size neyi ezberleyin demiştim. Hani ben çok, benden bu cümleyi çok duymazsınız. Mesela burayı ezberleyin geçin. Bakın bunun kuralı budur diye. Ben geçmiş videolarda size şunun tek tek integralini almıştım. Dedim ki bu o kadar çok çıkacak ki. Hani uzun da bir çözümü vardı hatırlarsanız. X ln x eksi x artı c idi hatırlarsanız. Bunu ezberleyin dedim çünkü her defasında Löpit Laptü kuralını uygulayamazsınız. Yani uzun olur. Peki şimdi soruya bir bakalım. Ee, buradaki bence en güzel soru bu. Burayı da böyle biraz ayrıntılı anlatayım. Bakın böyle bir integralim var. Ln x'in türevinin dx bölü x olduğunu biliyorum. Peki o zaman u dediğim şey ne olmalı? Ln x olmalı. Peki şurayı yazalım. Da şurada yazalım. Her iki tarafın türevini alırsam du eşittir bir bölü x dx. Peki e, ln u, bakın dx bölü x gördüğüm yere de ne yazacakmışım? Du. E, sınırları da değiştirelim. Yani değiştirmek zorunda değiliz. Bunu da göstermiştim ama ben bu sefer değiştirmeyi tercih ediyorum. Ln e, uğraşmak istemiyorum tekrardan. Ln e birdir. U x gördüğüm yere ln e küp yazarsam bunun da üç olduğunu biliyorsunuz. Peki bakın şunun şu olduğunu bilmezseniz, hatta burada e, belirli integral olduğu için c'ye de gerek yok. Çok zorlanırsınız. Neydi bu ln u'nun integrali? U ln u eksi u, sınırlarım neydi? birden üçe. İşte bu kadar basit.
üç çarpı ln üç eksi üç eksi bir çarpı ln bir eksi bir. Şimdi bunu düzenleyelim. üç ln üç ne demektir? üçü başa çarpan olarak atabilirim. Ne olur yani? Şöyle birazcık şöyle şuraya geçeyim. Ln yirmi yedi üçün kübü eksi üç. Ln bir sıfır demektir. Artı bir. Bakın bu neye eşitmiş? Ln a eksi b'ye. Bakın a buradan kaç çıkıyor? yirmi yedi. Burası da eksi iki. B kaç çıkıyor? iki. Peki b gördüğüm yere iki. A gördüğüm yere de yirmi yedi yazarsam bu da üç diye çıkar. üç çarpı ikiden altı olacakmış gençler. Peki. Gelelim bir diğer soruya. Polinomda da yine bu tarz ifadeleri gördük. Bakın bunun türevinin bir benzeri e, yukarıda yok. O yüzden ne yapmalıyım? Benim bunları çarpanlara ayırmam lazım. Peki orada da yine birkaç tane teknik göstermiştim. Peki buradaki temel mantığımız şu. Bakın şuraya dikkat edin. X bölü bunu çarpanlara ayırabiliyorum. Çarpanlara ayrılmazsa da e, ters trigonometrik yani arktanjantlı ya da arkkotanjantlı bir şey gelmesi gerekiyor. İlerleyen yerlerde mutlaka öyle sorular vardır. Hatta Telegram'dan biri sordu galiba. Ben de onu düzeltmiştim diye hatırlıyorum. Peki şimdi ben bunu çarpanlarına ayırmam lazım. Bunu nasıl çarpanlarına ayırabiliriz? Bakın şöyle ayırıyoruz. A bölü x eksi bir artı b bölü x eksi üç. Bu bir polinom sorusudur. Yani aslında şöyle diyorum. Ee, bir bölü altıyı e, diyorum ki a bölü iki artı a bölü üç şeklinde yazab pardon b bölü üç şeklinde yazabilir miyim? Hani burada a'yı b'yi bulmaya ifadesiyle aynı şey. Peki ne yapmak gerekiyor böyle bir şey gördüğümüzde? Tabii ki çarpı paydaları eşitleyeceğim. Yani ben buraya x eksi üç diyeceğim. Buraya x eksi bir diyeceğim. Bakın a çarpı x eksi üç artı paydalar eşit olduğu için tek payda da yazabiliyorum. X eksi bir bölü x eksi bir çarpı x eksi üç. Bakın bu ifadeyi şöyle olabilecek dedik. Peki e bunların şuraları aynı zaten. O zaman ne olacakmış? X dediğim şey a çarpı x eksi üç artı b çarpı x eksi birmiş. Şimdi ben burada buradan sonra iki tane teknik öğretmiştim. Bir, bunları çarparsınız. Yani bunu bununla, bunu bununla, bunu bununla, bunu bununla çarparsınız. X'in katsayısı bir olduğu için a artı b'yi bir. E, hatta yapalım ya. Hani burayı iki yolla göstereyim. Ax şuradan bx gelecek. Eksi üç a eksi b. E ben böyle bir ifadenin x'e eşit olduğunu biliyorum.
O zaman x'in katsayısı, yani bakın ben bunu x parantezine alırsam a artı b değil mi? Eksi üç a eksi b x'e eşit olacakmış buraya artık. Geçelim. Bakın şurası şuraya eşit. Yani a artı b bire. E burada sabit bir sayı olmadığı için bu da sıfıra eşit. Yani eksi üç a eksi b de neye eşitmiş? sıfıra. E ben buradan ne yapabilirim? B dediğim şey neymiş? Eksi üç a. E ben b gördüğüm yere eksi üç a yazarsam eksi iki a artı b eşittir. Şey, e, b gördüğüm yere ha, yazdım mı? Yazdım. Eksi üç a yazdım. Burada bir daha b yazmam hatalı olur. bir. A dediğim şey ne çıktı bakın? Eksi bir bölü iki. Peki a'yı eksi bir bölü iki bulduysam b'yi de bulabilirim. O da ne olacak? üç bölü iki. Şimdi bu bir yöntem. Ben bunu çok burada kullanmıyorum. Tabii bunu öğretiyoruz gençlere ama ben bunu kullanmıyorum. Peki hocam sen ne kullanıyorsun? Ben daha kısa olduğunu düşündüğüm şunu yolu kullanıyorum. Buraya geldik ya. Tamam, bunu gitmeyi biliyorsunuz artık. Bu yolu öğrendiniz. Peki ben diyorum ki a'yı hemen yok edebilir miyim? Mesela x'e üç versem. Bakın x'e üç versem üç eşittir. Burası sıfır olur, iki b. Bakın b'yi hemen üç bölü iki bulduk. Bakın bur- buraya kadar gelmeye hiç gerek yok. E, x'e bir versem, yani tabii ki buraları sıfırlıyorum. X'e bir versem a'yı da hemen ne buluyorum bakın. bir eşittir. Eksi iki a. A dediğim şey de neymiş? Eksi bir bölü ikiymiş. Ben böyle yapmayı tercih ediyorum. Tabii yine size kalmış. Ee, ben son halini yazayım. İntegral. Şöyle şurayı da biraz büyütelim. İntegral. Daha almadık integral. Daha çarpanlarını yeni ayırdık. Ee, ne oldu? A'yı bir ne bulduk? A'yı eksi bir bölü iki bulduk. Peki A'yı eksi bir bölü iki bulduk bakın. Eksi bir bölü iki e, neydi? bir bölü x eksi bir. Artı üç bölü iki bir bölü x eksi üç dx. Şimdi bunun integralini nasıl alacağım hocam diye düşünmeyin. Çok basit aslında. Bakın hemen gösteriyorum ve bitiriyorum videoyu. Bu kimin türevidir? Ln x eksi birin. O zaman eksi bir bölü iki ln x eksi bir. üç bölü iki artık anladınız. Ln x eksi üç. Tabi sınırlarım var bir de. Bunu şöyle büyük bir paranteze alalım şöyle. Sıfırdan ikiye. X yerine sıfır, şey iki yazacakmışım. Eksi bir bölü iki ln bir. üç bölü iki ln. Şimdi iki yazdın eksi bir. Ln eksi bir diye bir şey tanımlı değil. O yüzden orasını mutlak değer gibi yazarsak daha doğru olur. Burada yazmışım da orada yazmamışım. Ln bir. Bakın burası sıfır çıktı. Çünkü ln bir sıfırdır. Ln bir sıfırdır. Eksi e, sıfır yazarsam eksi bir bölü iki yine ln bir artı üç bölü iki ln üç olacakmış gençler. Düzenlersem yine burası sıfır. Eksi üç bölü iki ln üç olacakmış.
Ee, diyecek bana bir şey kalmadı. Kendinize iyi bakın. Umarım her şey yolundadır. Ee, böyle bu, bu arada biraz videolar aksıyor. Ee, ya İran'dan bir arkadaş ulaşmaya çalışmış. Bizim şirket telefonunu arıyormuş ama ben ona geri dönüş yapamadım. Onu, burada da herkesin önünde ondan özür dilerim. Ee, çok yoğun çünkü. Ama en kısa sürede ona dönüş yapacağım. Mutlaka bizi izliyordur. Ee, herhalde kazanmış mı da yoksa e, videolarımı izliyor. Onu tam bilmiyorum ama kardeşimle görüşmüş. Neyse, benden şimdilik bu kadar. Görüşürüz.